Bastım.
Evet, ikinci ligin birinci etabı Rize'de e, misafirlerimizi karşıladık. Umarım misafirlerimizi iyi ağırlamışızdır. Çünkü elimizden geleni en iyisini yapmaya çalıştık. E, başta valimiz e, ve diğer tüm protokollere teşekkür ediyorum. E, çünkü İl Spor Müdürü de aynı zamanda e, gelen misafirleri yurtta, TOM'da kalma, kalarak yardımcı olduklarını duydum. Kendilerine de teşekkür ediyorum. E, üçü, bir, birinci etabı istediğimiz mi? Evet, istediğimiz. Çünkü biz buradan bir çıkmamız gerekiyordu. Elde ettik. Bunun iki etabı daha var. İkinci etabı da henüz neresi olduğu belli değil ama oradan da bir çıkmak istiyoruz. Ve üçüncü etapla da bir çıkıp birinci ligi, her hedef birinci lig. Ve birinci ligi çıkıp bir dahaki sezon e, pazar halkına, özellikle Rize halkına, herkese birinci ligdeki maçlara davet edip bizi desteklemelerini isteyeceğiz. E, ve böylelikle de handbol e, seyircisini daha güçlü hale getirip handbol sevgisini daha güçlü hale getireceğiz. Teşekkür ederim.